Arkadaşlar merhabalar. 9. sınıf matematik dersi kazanım kavrama testi 2'nin 3. sorusunun çözümüyle birlikteyiz. A kümesi x öyle ki x eşittir 2k eksi 1k elemandır tam sayı kümesi için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Ortak özellik yöntemiyle verilen bu kümeyi liste yöntemiyle yazmak istersek k bir tam sayı olduğu için k yerine bazı tam sayı değerleri vererek bu kümenin elemanlarını oluşturabiliriz. K gördüğümüz yere eksi 2 yazacak olursak 2 çarpı eksi 2 eksi 4. Eksi 1 de buradan eksi 5. Şu elemanı verdi. K gördüğümüz yere eksi 1 yazacak olursak eksi 1 çarpı 2 eksi 2 eksi 1 daha eksi 3. K gördüğümüz yere 0 yazacak olursak 2 çarpı 0 0 0 eksi 1 eksi 1 bu elemanı verdi. K gördüğümüz yere 1 yazacak olursak 2 çarpı 1 2 2 eksi 1 1 şu elemanı verdi. Bu şekilde devam ederek bu kümenin oluşturan bazı elemanları bulabiliriz. Buna göre A seçeneğini inceleyecek olursak kümenin en küçük elemanı 1'dir demiş. Baktığınız zaman kümenin en küçük elemanı belli değil. O zaman bu öncülümüz yanlış bir öncül oldu. B'ye bakıyoruz. B seçeneğinde elemanlardan biri 84'tür. Elemanlar tek sayılardan oluşmuştur. Dolayısıyla bu kümenin elemanlarından birinin 84 olma ihtimali yoktur. O zaman bu da yanlış bir ifade. C seçeneğine geldiğimizde sonlu bir kümedir. Dikkat ederseniz kümenin elemanları sonsuz sayıdadır. Eksi 5'ten aşağıya doğru ve artı 5'ten yukarıya doğru sonsuza gider. <clears throat> D seçeneğine baktığımızda elemanları pozitif tam sayılardır. Elemanlarının içerisinde negatif tam sayılar olduğu da görülüyor. O zaman bu öncülümüz de yanlış. E seçeneğine geldiğimizde boş kümeden farklı bir kümedir. Evet, kümemizin elemanları mevcut. Dolayısıyla bu öncülümüz doğru olmuş oldu.